Bak senelerim geçmiş, durmaz kalem yerinde.
Hadi baba. Ben İsyankar yetmiş.
Kalbimin kalbimin köşesinde
Burası Karaman. Sevdalı. Ben, ben.
yazar ismin.
Şimdi hayatı anlattım, hayatımı anlamadın. Hayatı anlattıkça ben anlatamadım mı? Ben mi anlatamıyorum, sen mi anlamıyorsun? Ne olur anla şu hayatı garim. Hayat öyle değil, böyle yaşanır. Dost düşmana gülüneceksin sen beni. Dostlar düşmanlar bakıyor her taraftan.
Bak şimdi düşmanlar başlıyor, yine bizim hakkımızda konuşuyor.
Yeter olsun. Dosta da güven olmaz, hepsi düşman olmuş, kalleş olmuş. İnsanı sırtından vurur olmuş. Bak hayatı yazdım ben tellerinde. Bak hayatı anlattım ben ellerimde. Bir yokuşun üstünde belki çıkamazsın, düşer kalırsın. Belki apartmanın dördüncü kattan aşağı düşer kalırsın. Bak hayatı anlattım, derdim çok büyüktü. Bak herkesin derdi benimkinden büyüktü. Şimdi millet nasıl yaşıyor? Yaşamak kolay mı diyorlar.
Şimdi millet nasıl yaşıyor?
Yaşamak kolay, evet kolay.
Yaşamak bu kadar zor mu oluyor?
Yaşamak çok kolay. Yaşamasını bilene yaşamak kolay kardeş.
Yaşamasını bilene kolay.
Şimdi yazdım ben, anlamadı sen.
Kolay da yaşamasını bileceksin kardeş.
Anlamadı sen satırlarımı anlatamadım ben. Bak şu satırların her bir kelimesine Allah sana hadi bir bedeli.
Senin anlamadığın satırları ben sana anlatamam. Kolay değil anlatamam.
Bak bir günde gırtlaktan çeviriyorum.
Zor başardım, zoru başardım. Ben
Bak bir günde derbeder olmuş gitmişim. Bak bir günde hayatı yazdım ellerinde. Bak bir günde hayatı. Koy ver gitsin lan. Yalan olsun amına koyayım dünya.
Yalan olsun dünya.
Of.
Yalan olsun. Yaktın beni, yalan olsun.
Hayat. Hayat lan bu yaşantı gülmez bize. Ne kadersiz vardır bizim gibi. Gülmez dünya yüzüne. Gülmüyor Allahsız, gülmüyor dünya yüzümüze. Şimdilerde isyankar olmuşum. İsyanım Allah'a değil sana. Sana. Bir gün elbet buluşacağız mahşerde. Hesap zamanı gelince vereceksin her şeyin hesabını sen de, sen de. Hadi baba.